Edinilen bilgiye göre Edremit ilçesine bağlı Zeytinli beldesinde Kaz Dağları'nda bulunan Pınarbaşı köyünün alt kısmında henüz bilinmeyen bir sebepten orman yangını çıktı. Bölgeye Edremit Orman İşletme Müdürlüğü'nden bir söndürme helikopteri ve çok sayıda arazöz sevk edildi. Şiddetli rüzgarın etkisiyle kontrol altına alınamayan yangını söndürme çalışmalarına Edremit Belediyesi, Kadıköy Belediyesi, Zeytinli Belediyesi ve Akçay Belediyesi'nden itfaiye araçları da katıldı. Alevler Pınarbaşı köyüne yaklaşınca köylüler de harekete geçerek kendi imkanlarıyla yangına müdahale etti. Köyde tedbir alan itfaiye ekipleri söndürme çalışmalarını hızlandırarak köyü yanmaktan son anda kurtardı. Köy yolunda bir elektrik direği yandı ve kopan kablolardan çıkan kıvılcımlar bir evin çatısına zarar verdi. Evlere 3-4 metre mesafe kala söndürülen yangın alanına ilçe jandarma komutanı İlkay Gül de giderek incelemelerde bulundu. Köylüler köye yangın vanaları yapılmasını isteyerek itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
İtfaiye söndürdü.
Evet. Siz köyde mi oturuyorsunuz?
Ben Zeytinli'de oturuyorum.
Evet. Korktunuz mu epey?
Korktuk.
Ne kadar sürede söndürüldü efendim yangın?
Biz saat falan tutmadık abi. Tamam. Geldik. Biz şurada ağaçların yanışını gördük.
Evet. Köye gelmeden söndürüldü herhalde.
Köye gelmedi tabii, içeriye gitmeden söndürüldü.
Evet. Endişe yaşadınız epey.
Çok.
Geldiğimizde şu alan yanıyordu, bu çırpılar yanıyordu.
Çok
İtfaiyeyi aradık.
İndir aşağı. Evet.
177'yi aradık.
Evet.
Ondan sonra işte hortumla müdahale etmeye çalıştık ondan gelene kadar.
Kısa sürede söndürüldü mü?
Yani bir saat içinde bitti işte. Orada orayı söndürdük.
Nerede yaşıyorsunuz?
Bu Pınarbaşı köyünde yaşıyorum, azayım. İhtiyar heyetinden.
Ziyaret etmesiniz. Yangın çıktığını gördünüz.
Yangın çıktığını gördük, buraya geldik müdahale etmeye.
Evet. En büyük sıkıntınız ne?
En büyük sıkıntımız bizim ormana sıfır olmamız ve ormanın sıfır olan güzergahta yangın hattı olmamamız.